Dokuzuncu devir yeni dönem. Bundan sonra ne yapmak istiyorlar? Şu elimdeki kitap Rand Corporation'ın hazırlatmış olduğu çalışmalara ait bir kitaptır. Rand Corporation hepimizin bildiği gibi ırkçı emperyalizmin beynidir. Şimdi bunlar yeni dönemde ne yapacaklarına çalışma yaptırdılar. Dinliyor musunuz ne söylüyorum? Neyi planlıyorlar? Dördüncü rapor ise polis devleti yol haritası. Ne demek bu? Senin bir kimlik numaran var ya, bu kimlik numaranı verdiğin zaman artık öyle bir bilgisayar ağı kurulacak ki nerede ne paran var, kimsin, nesin, ne iş yapıyorsun, nereden nereye gittin, istediği zaman bilgisayardan derhal bunları görecek. Diyor ki bugün şimdi biz diyor parayı kontrol ediyoruz ama bu kontrol yetmiyor. Yine de bir takım yardımlaşmalar yapılıyor. Bunları önlemek için bütün dünyada bir polis devleti kuracak. Herkesin her kıpırdayışını takip edecek. Bu polis devleti nasıl kuracak? Adımlarını atma başladı biliyorsun. Bir kimlik numaranı verdiğin zaman tamam. Her şey belli. Şimdi bunu geliştiriyor. Bu yetmez diyor. Bizim diyor her şeyi istediğimiz gibi kontrol altına almamız lazım. Ne istersek istediğimiz bilgiye ulaşabilmemiz lazım. Buna göre bir dünya kuracağız. Polis devleti yol haritası. Bütün dünyadaki devletleri polis devleti haline getirmek için nasıl bir yol çizeceğiz? İncelemiş, raporlarını hazırlamış, muazzam paralar dökülerek hazırlanmış bunlar. Ortaya koymuş. Şimdi bunları gerçekleştirmek istiyorlar.
Siz aşı olacak mısınız? Aşıya nasıl bakıyorsunuz?
Çok şüpheli bakıyorum. Olayın başından beri zaten sürece şüpheli bakıyorum. Şöyle ki bir defa bu koronavirüs hadisesi bundan 10 sene evvel meşhur Rockefeller'in vakfının internet sitesinde yayınlanıyor. Ve orada sadece korona adı söylenmemiş. Bunun gibi çok başka şüpheli noktalar da var da. Ve ayrıca Bill Gates diye bir insan, tamamen yazılımla, elektronikle ilgili teknoloji şirketinin başında olan bir insan, sağlıkla ilgili konularda dünyanın en çok dinlenen, en çok açıklama yapan insanı haline geliyor. Bu son derece şüpheli bir durum. Diğer taraftan tabii biz bu dış güçlerin dünya nüfusunu azaltma planlarını, projelerini çok iyi bildiğimiz için eskiden beri, ta Fransız devriminden beri bunu dile getirmişler. Neden? Çünkü bir avuç imtiyazlı insan kendilerini böyle görüyorlar. 30-40 milyon insan.
Hatta belki daha da az. 7 milyar insana hakim olamıyorsunuz. Öyleyse biz bunların soyunu kurutalım, kökünü kurutalım. Mesela GDO'lu tohumlar, GDO'lu besinler. İki tane dünyaca ünlü firma DuPont ve Monsanto diye. Doğrudan Rockefeller'in, Rothschild'in ortaklığı olan firmalar. Bunlar GDO'lu tohumları hayatımıza soktu. Kanser, kısırlık, sakat doğum oranları çok ciddi bir şekilde arttı. Ben diyorum ki bu dış güçlerin Türkiye'de her apartmana bir kanser, bir kısır projesini gerçekleştirdiler. Hakikaten bugün Türkiye'de hangi apartmana gitseniz 10-15 daireden mutlaka bir kanser, bir kısır bulursunuz. Ciddi bilimsel araştırmalar, hayvanlar üzerinde yapılan deneyler kısırlık ve kansere doğrudan etki ettiğini gösteriyor. Kim yapıyor bunu? Monsanto ile DuPont ve aynı zamanda da tabii kısır tohumlar bunlar. Her sene yenisini almanız lazım. Şimdi bu noktada bunlar bu koronanın arkasındaysa ki bununla ilgili çok şüphelerimiz var. Bu koronanın arkasından getirecekleri aşıyla bu kısırlığı tamamen yaygınlaştırmak ve dünya nüfusunu tamamen belli bir seviyeye indirmek maksadı güdüyor olabilirler.
Olabilirler şekli bir şüpheniz var.
O nedenle son derece şüphelerimiz var.
Hep bir yerden beklemeye. Şimdi ben kaç sene evvel dedim ki dünya değişecek.
Ağzınıza sağlık.
Çünkü dünyanın bu şekilde gitmesi mümkün değildir. Yani milyarlarca insana zulüm yapılırken birçoğu harplerle, uyduruk harplerle, sahte bahanelerle çıkarılan harplerle yok edilirken bir kısmı bir takım sahte salgınlar çıkarılıp mesela şimdi bu sahte domuz gribi gibi filan, kuş gribi gibi olmayan gripler icat ediliyor ve bunun için aşılar hazırlanıyor bir iki Amerikan şirketinde. Milyarlarca dolar bu işten kazanıyorlar ve bu aşılar aslında olmayan bir salgına, <laughs> olmayan bir grip için bu aşılar büyük çapta böyle birilerinin güdümünde maalesef olmuş ülkelere kakışlanıyor. Yani şimdi Türkiye'de var mı yok mu kendiniz düşünün. Yani ben söylemiş olmayayım. Türkiye yani olmaz mı?
Yani.
Son kuş. Olmaz mı yani? Falan. Şimdi bakın ne yapıyorlar? Sahte bir grip icat ediyorlar. Burada anlatıyor, belgeleri de var. Sahte domuz gribi falan. Sahte kuş gribi aynı şey. Şimdi buna bir aşılar yapıyorlar. Afrika'nın ahalisini, bütün kadınları bu aşıyla aşılıyorlar. Erkekleri değil, yalnız kadınları ve bilhassa yani işte ne bileyim 17-18 yaşından 45-50 yaşına kadar olan, yani doğum yapabilecek yaşta olanları aşılıyorlar.
Doğurgan.
Ve bu aşı başka bir ülkelerde incelendiğinde bağımsız şekilde bir de bakıyorlar ki içinde Doğumda düşük yapıcı, sakat doğurucu yahut daha doğmadan ölüme rahimde sebep olan son derece zararlı kimyasal madde bulunuyor.
Bir takım maddeler var.
Bakın. Yani şimdi burada tam bir katliam yapılmaktadır. Böyle birçok ülkede. Şimdi ve bazı hükümetlerde baskıyla veyahut da işte fazla baskıya da gerek kalmadan kafalar oraya ayarlanmış olduğu için kültürel soykırımla bu aşıları da o devletin alıp da ahalisini bu aşıyla aşılanmaya mecbur etmesi de sık sık görülüyor. Şimdi Türkiye'de ne oldu onu da siz artık kendiniz bulun bu konuda. Ya bu, yani kimseyi suçlamıyoruz. Çünkü insan kendini mesela hükümette birilerini eleştiriyorsan kendini onların yerine koy. Ne yapabilirsin? Bir düşün bakalım. Kolay mı? Yani bunlar var. Şimdi diyeceğim böyle işler yapılırken şimdi yıllar önce tabii en önemlisi kültürel soykırımdı. Bir ülkenin eğitiminin ne el atılarak kültürünün, geleneklerinin, tarih bilincinin, kimliğinin, şahsiyetinin ve haysiyet duygusunun yok edilmesi, o millete aşağılık duygusunun aşılanması böyle dibine kadar en büyük hastalıktır, en büyük sömürgecilik ürünüdür.
Peki şimdi işin içinde tamam rant var, çok güzel işte.
Evet, evet.
Diyorsunuz ki öyle kazıklar, oralardan ne paralar kazanılıyor vesaire vesaire.
Yes, tabii, tabii, tabii.
E peki onun dışında tamam biz diyelim ki bir mason örgütlenmeden bahsediyoruz. Bir gizli örgütten bahsediyoruz.
Evet.
Gül ve Haç Kardeşliği'nden bahsediyoruz vesaire.
Evet. Evet, evet.
Ki işin içinde Avrupa Birliği diyorsunuz. İşte kitaba da almışsınız Valéry Giscard d'Estaing'in hani zaten Türklere yönelik ifadeleri vesaire.
Tabii, tabii. Kim aklınıza gelen herkes var.
İşte Jean Monnet de zaten öyle.
Mitterrand var.
Yani Mitterrand diyorsunuz.
İşte geliyorsunuz Moral Rearmament var. Yani Manevi Cihazlanma Derneği Türkiye'deki uzantısı.
Peki yani bunun neticesinde tamam bir para söz konusu ama onun dışında hadi biz işte böyle bir örgüt olalım. Ondan sonra birbirimize bu geleneklerimizi aktaralım. Bir taraftan da hepimiz bu işten para götürelim, işte yükselelim falan. Onun haricinde bir büyük manevi hedefleri var mı? Hani yaptıklarını zannettikleri, ulaştıklarını düşündükleri.
Bakın zaten ya adamların iddiası dünyayı biz yöneteceğiz.
Tamam yöneteceğiz de ne olacak?
Bir dakika, bir dakika. Dünyayı biz yöneteceğiz ve yeni bir insan tipi yaratacağız. Yeni insan.
Ne demek o?
Yeni insan yani sizin gibi duyuş, düşünüş, davranışları olan biri değil. Bizim koyduğumuz standartlara göre duyuş, düşünüş, davranışlar edinmiş olan insan tipini yaratacağız.
Yeni kurumlar kuracağız. Bu kurumlar bilinen kurumlar olmayacak. Devlet gibi bir kurum değil. Bilmem kanunlar, para olmayacak. Bunları biz yerine kredi kartı koyacağız mesela. Kredi kartını ilk kullananlar kimler? 1200'lü yıllarda tapınak şövalyeleri. İlk kredi kartlarını kullananlar hepsi yazılı orada.
Nasıl ilk kredi kartlarını kullananlar?
Tabii şimdi siz Roma'dasınız.
Tamam.
Kudüs'e gitmek istiyorsunuz.
Hı.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gideceksiniz? O dönemde 13. yüzyıl. Burada Roma'da veriyorsunuz paranızı. Şövalyeler alıyorlar sizi. Kudüs'e götürüyorlar. Yiyorsun, içiyorsun, her şey Roma'da ödediğin parayla.
Hı. Peki bunun
Böyle bir kağıt var elinizde. Bugün plastik bir kart yok tabii o gün.
anladım ama mesela bu hani
Yani ne olsun istiyorsunuz? Nesi?
hayır yeni tip insan diyorsunuz ya mesela bu hani kredi kartı kullanım işini çok iyi anlamadım ama mesela öbür taraftan belki kanaat önderlerini biz yetiştiriyoruz.
Ha. Bak bir
Onlar da size ne düşünmeniz gerektiğini aktarıyor kısmı tamam.
tabii.
Ama mesela kredi kartını anlamadım.
Ya ben 12. yüzyılda, 13. yüzyılın başında 1205 senesinde İtalyan bir adam. Diyorum ki ben İsa'nın doğup büyüdüğü Kudüs'e gidip orada hacı olmak istiyorum.
Tamam hani kullanım şekli anlamında verdiğiniz örneği o değil. Yani hani mesela kredi kartı kullanımı ya da işte paranın dağılımı yönünde hani yeni insan o tipolojinin yaratılmasını ne amaçlanıyor, ne oluyor yani?
Ya bir defa dikkat edin. Onun kontrolü bende. Şimdi kontrol onlarda değil. İyi veya kötü. Ama diyor ki teşkilat olarak dünyadaki insanları bizim yönetmemiz lazım.
Hı.
İnsanlar kendi kendilerini yönetemiyorlar. Biz yöneteceğiz insanları.
Biraz da şöyle hani finansal anlamda bize borçlu olsunlar, kredi kartı kullanırken insan biraz daha açılıyor ve...
Canım bir defa her doğan çocuğa yuvarlak hesap söyleyeyim ben. Dünyanın neresinde kendileri dışında doğan her çocuk 3500-4000 dolar borçla doğuyor.
Hı.
Adam diyor ki madem ki bu dünyada yaşayacaksın, bir defa kafadan bir 4000 dolar borçlusun. Farkında değiliz. Biz onu fark edemiyoruz yani. Ay çocuğumuz oldu ne mutlu diyoruz. Çocuk 4500 dolar borçlu. Bu heriflere ödeyeceğiniz para.
Hı.
Sade bunlara. Büyüdükçe de ödeyeceksin de doğduğu gün
Peki bu yapılanmaların içinde hep zenginler mi var?
zenginlik gerekmiyor. Burada belli aileler, belli gelenekler var. Zenginler de tabii var. Aralarına aldıkları her zengin zannediyor musunuz ki her zenginin bakıyorsun 35 milyar doları var. 50 milyar doları var. O para onun değil ki. O paranın arkasında başkaları da var. Yani o para bir topluluk parası var. O parayı temsilen de bir adam var ortada.
Anlatabildim mi? Biz ona bakıyoruz. Cambaza bakıyoruz biz. Şu adam ya herifte 60 milyar dolar var gibi. Halbuki öyle değil. O para büyük kılcal damarlara dağılmış durumda. Birçok yerde yani. Sahibi işte bilmem X, Y, Z. Şimdi burada anlamamız gereken husus şu. Birincisi, adamların bir iddiası var. Diyorlar ki biz dünya